İşin uzmanından herkese merhaba sevgili izleyiciler. Saç dökülme tedavisinde uygulanan büyüme faktörünün tüm etkilerini ve faydalarını Doktor Burak Tuncer'e soruyoruz.
Kadınlarda ve erkeklerde birçok faktörün bir araya gelmesinden dolayı saçlar önce zayıflar, ondan sonra dökülmeye başlar. Bu sebeplerin başlıcalarını sıralamak gerekirse eğer genetik sebepler, strese bağlı faktörler, hormonal değişimler, geçirilmiş cerrahi operasyonlar ve geçirilmiş bir takım hastalıklar. Bunun yanı sıra dermatolojik cilt rahatsızlıkları da saç dökülmesine sebep olabilir. Tabii bu faktörler yalnızca değil, birden farklı faktörün bir araya gelmesiyle saçlar incelerek dökülmeye başlar.
Peki bununla ilgili dünyada uygulanan teknolojiler, yenilikler var mı? Türkiye'de de uygulanabiliyor mu?
Bunların başlıcaları kök hücre saç tedavisi ve growth factor yani büyüme faktörüyle saç tedavisi. Öncelikle büyüme faktörünün ne olduğunu anlamak lazım. Vücudumuzda birden fazla büyüme faktörü sentezleniyor. Bunların bazıları damar gelişimini sağlıyor. Bazısı deri cilt gelişimini destekliyor. Bazısı saç folikülünün gelişimini destekliyor. Yani büyüme faktörleri çeşitlilik gösterdiği için bu noktada hekiminizin size önerdiği, sizin ihtiyacınız olan büyüme faktörleriyle tekrardan saçlarınız eski canlılığına kavuşabilir, saç dökülme problemleriniz azaltılıp durdurulması mümkün hale getirilebilir.
Saç dökülmesi tedavisinin kalıcılığının sağlanmasında büyüme faktörü içerikli ürünler etkili oluyor.
Klinik ortamında tedavi yapıldıktan sonra sonuçların kalıcılığını sağlamak için de aslında evde de devam etmemiz gereken bir süreç var. Çünkü vücudumuz yaşayan bir organizma, hormonal dengemiz değişiklik gösterebiliyor, vitamin mineral düzeylerimiz değişiklik gösterebiliyor. O yüzden klinik ortamdaki tedaviler yapıldıktan sonra saçların canlılığını korumak için growth factor yani büyüme faktörünün farklı formdaki ürünlerini evlerde kullanmak da mümkün. Buradaki tedaviler hem kadınlar hem erkekler için uygun ama kadında da erkekte de saç dökülmesinin sebebinin iyi analiz edilip ona yönelik olarak çözümün geliştirilmesi çok mühim.
Bugün de İşin Uzmanı programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.